Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Standoff iki oynuyoruz. Standoff ikide bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi benim U M P kırk beşim var. Markette bul dediğimizde yirmi altı nokta sıfır sıfır G'ye satılıyor. Ee, ben de bugün bu U M P kırk beş Cyberpunk'u e, silahlanma yarışında birinci olamazsam bu silah gidiyor. Ben bu silahı çok seviyorum. Bu, bu silah efsane. Şimdi silahlanma yarışına girelim. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Village geldi. Village. Birinci olursak çok güzel olur. Birinci olamazsak silahımız gidecek. Ama o silahı satınca, e, sattıktan sonra ben bir silah belki satın alabilirim. Onun yerine özel güçlü bir silah satın alacağım. Bakalım. Belki A W P, A W P, A W P alırım, A W P. A W P. O silah çok iyi bir silah çünkü ben bana göre, bana göre. O arkamda doğdu ya. Körlükte bir numarayım. Kör göz tarikatından bir yudum daha. Kör göz. Oktu mu bro? Hemen başla başla. Adam önümde doğdu. Bir. Hadi şuradaki. U M P kırk beş. Güzel güzel, şu an birinciyiz. Sen ne geziyorsun bizim burada? Lan öleceğim. Yedi can. Bu çatma seansı. Bu çatmaya geldiler, kendileri öldüler. Lan niye kilimi çalıyorsun? Allah. Oradan kafama. Zıng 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 zıng. Geber be. Hayır, bıç yedim. Yine mi? Yine mi? Ah! Arkada da ama bıç atmadı. Adam pompalı da. Biz ne yapak burada? O adam havada kalma hilesini bulmuş. Niye ben?
Bu elde böyle olmaz. Bıça devam. Sinyo. Ha niye vurmuyor şu bıçak? Herkes bıçak atıyor ya. Hayır. Adam, bizim adam A K'de be. Şu an çok güzel oynadım. Yemedi. Ne? Hocam adamın hile, mermi hilesi var. Lan niye bıçak atıyorsun? Tövbe estağfurullah. Bıçak atınca insanlar bizi mi kesmeye başlıyor? Ne oldu daha? Daha demin bana bıçak attıydınız. Hadi hadi hadi. İşte bu. Geri döndüm. Böyle iş mi olur ya? Allah belanı. Bıç mı yedi? Evet. E, ölün. Öldü, havada öldürdüm. Lideri bir de. Vay, kill çek. Kill çalmayın birader. Oh, eyvallah bacım. Hadi şimdi Allah sana. Ha?
Hadi be. Hadi. Şu an A K M'de efsanevi. Onu da diğer videoda çekeceğim. Çekeceğim. Şu an çok iyiyim. <clears throat> Hadi be. O adam yanımda çıktı. Uh. Bıçaklamadılar, güzel. Ben de A W P'de oynayamayacağım için bir artık şu noskopu, ama ben öldüm. Ho. İşte bu. Noskop. Hayır, kilim çaldı. Güzel. Onu da öldürdük. Bir yanımızda. Ama ben kör olduğum için ve oynayamadığım için kaç. Ha? Kaç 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 kaç. Şu da. Bak hala kovalıyor beni ya. Yardım edin, help me. Ha ben bıçaktaymışım. Ha yok be. Alakası yok bıçak. Ben de bıçakta mıyım ben diyorum acaba. Daha tabancalar nerede? Yar yar yar. Puç.
Burada bir bıçak atsaydım ya. Önemli olan arkalamak. Hayır! Körüm ben. Kaç bıçaklamaya geliyorlar. Kaç. Aa, önümde adam. Şu an çok değişik bir oyun oluyor. İşte bu. O eyvallah. Oh, yine kurtardı beni biri. Bitti ya. İkinci oldum. Evet. Bugün de silahımız siliniyor. Arkadaşlar şimdi gözünüz önünde U M P kırk beşimi sileceğim. Bu arada arkadaşlar alt, yorumlara alta I D'nizi yazarsanız e, size eklerim ve V C atmaya çalışırız. Ben de bir, bir tane kulüp kurarım. O kulübü kurduğumda da bir tane videomda gösteririm. Bugün de böyle kaldık ortada. Siliyoruz U M P'yi. Arkadaşlar bu arada U M P'yi silince ben e, bir tane daha, birkaç tane daha silah alabilirim. E, destansıma neyse onlar da parlayan. Mesela A K galiba destansı, pek fikrim yok. Hemen markette bul diyelim. Sat diyelim. Bir dakika, kaça gidiyor şu an? yirmi iki mi? Hala yirmi iki de neyse. Satalım yirmi ikiye. Hemen buraya e, yirmi yok lan. Neyi, nasıl yazılıyordu o? yirmi değil, on dokuz nokta sıfır. Böyle satacağım. Hatta dur ya, ben niye böyle satıyorum ki? yirmi nokta sıfır ve U M P kırk beş gitti. on altı bin on altıya gitti ya, neyse. Şimdi market diyoruz. Tamam. Şu an en düşük fiyatlara bakıyorum. Şu an bende olmayan bir silaha bakacağım.
Al, şimdi ne? Bak mesela şunu al. Denetle. Gel. bir G'den az yok mu? Yok. Hemen şu bir G'yi alalım. Nasıl satın alındı? Ha bırakın ben de bir satın alayım. Her şeyi satın aldınız yemin ediyorum. Ne sonunda ya. Aldım galiba. Aldım. Güzel. Hemen şuradan bir silah daha bakalım. Ben bir de pompalımı değiştirmek istiyorum. O değil. Bir... Hmm. Hatta ben şunu bir tane alayım. Nerede o? Kaybettim de neyse. Şöyle güçlü bir tane Desert Eagle var mı? Hayır. Öyle. Oha bu ne? Oho on dokuzlar yirmilere geldik. Şuradan hemen bir nokta sıfır üç satılan. Onaylayın. Ne ara satıldı ya? bir nokta on sekiz. Ya tamam. Yanlışlıkla şeye basıyorum. bir nokta on altıya da Desert Eagle'ımızı satın aldık. Hemen buradan devam edelim. Pompalıma ne alayım? Bir azalan yok mu ya? Hepsi yükseliyor şu anda. Şunu alayım. bir nokta yirmi. Şu an en az parayı galiba ben aldım. Güzel. Bu da güzel. Ben bayağı bir silahım oluyor. Hemen şunu da alayım. Hep şu an destansı aldım zaten. Ee, bir de şunu alacağım. Oh yes. Alayım. Ya hayır. doksan dört C'yi alamadık. Neyse bunu da aldık. bir nokta sıfır üç bu da satıldı. Hemen devam edelim. Ha burada bir tane daha var. Pompalı varmış bir tane. Hemen bunu onaylayalım. Bunu da satın aldık. Çok güzel. M dörde de bir tane alacağım. Bunu da satın aldık. Çok güzel. yedi tane silah satın aldık şu anda. Uy, A W P çok güzel. Alırım bunu. Ha bu da satıldı. Ah yeter be. Tamam bunu da aldık. Allah'ım.
Bu da satın alındı. Bir tek A W P'de zorlandık satın almak için. Tamam, aldım. sekiz tane daha oldu. Yani evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hala bunu satın alamadım. Çok fazla paraya satıyorlar ya. Ve en aşağılar da çok fazla. Bunu da alayım artık sonunda be. sekiz tane daha oldu. Hemen şuradan U M P'yi sattım değil mi ben? Onun hatırına bir tane daha mı U M P alsam acaba? Bir tane de U M P alacağım ya. dokuz tane silahım oldu. Silah aldım arkadaşlar. Bir tane, bir tane daha alalım ya. Şu T C dokuza bir tane alacağım ama şöyle biraz daha var mı T C dokuzdan? T C dokuzdan başka az para yok. Hemen şuradan T C dokuzumu alacağım. Bu silah da güzel. Ben her zaman buna oyn-, bununla oynuyorum. Tabanca alırsam Desert Eagle falan kullanmam. Ya kullanırım bazen. Çünkü bayağı iyi. İki vuruşta öldürüyor. Kafadan da tek atıyor zaten. Bunu da aldık. on tane silah oldu. üç otuz beş diyor. üç otuz beş, üç otuz beş, üç otuz beş, üç otuz beş. Ben şundan almış mıydım? Bir bakayım. Almışım. Hiç yanlış bir şey de yapmadım. Güzel. Devam edelim. Başka alabileceğim FAMAS var. Ama FAMAS'tan başka yok mu ya? Bir de M kırk'ı alacağım çünkü. Evet, FAMAS'tan başka yok. Hemen FAMAS'a da alalım. Şu birliği ama satıldı. Satılmasa şaşarım. Alır mı? Aldı. Son bir tane ne alacaktım ben? FAMAS'tan başka M kırk. Bu da galiba son olur. Bakayım kaç liram kalacak. bir yirmi sekiz, bir yirmi sekizden az olan. Ama ben pompalama almadım değil mi? Pompalama bir şey aldım mı? Almışım zaten. Yazın az kalsın aynı şeyleri alıyordum. M kırka da hemen bir tane alalım. M kırk bayağı düştü. O kadın bir sürü satıyor be. Bunu da aldık. Ve on üç tane silah geldi bana şu anda. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.